Selamünaleyküm kardeşlerim. Ee, şimdi sizlere bir çamaşır makinesinde su almıyor e, şikayetlerinizde nerelere bakmanız gerektiğini anlatacağım. Bir makineniz eğer suyunu almıyorsa ilk yapmanız gereken kapı kilidini kontrol edeceksiniz. Yani makineyi çalıştırdıktan sonra kapınızın kilitli olması lazım. İlk önce kilidi kontrol edin. Eğer kapağınız açılıyorsa e, bilin ki makineniz kilitlemiyor. Yani bir makine su almadığı zaman ilk bakmanız gereken yer kilidi, e, kilit, e, kilidin çalışıp çalışmadığıdır. Kapınız kilitledi. Baktınız kapı kilidi devreye girdi. Kapıyı açamıyorsunuz. Hala yine makineniz su almıyor. Su almıyorsa ilk yapmanız gereken hemen e, çeşmenizi kontrol etmeniz. Çeşmenizi nasıl kontrol ediyorsunuz? İlk yapmanız gereken çeşmenizi bu açık konumda kapatıyorsunuz. Ben sökmüştüm daha önceden. Bu şekilde bakın, çok zor bir şey değil. Somunu çıkartıyorsunuz. Burada bir filtremiz var. Bu filtremizi özellikle bir pense, kar, karga burun yardımıyla çekiyorsunuz. Bakın bu kadar basit. Bunu da eski diş bir fırçanız var olabilir. Eski diş fırçasıyla temizleyip tekrar bu şekilde yerine takıyorsunuz. Eğer tıkalıysa bundan kaynaklanabilir. Burayı da kontrol ediyorsunuz. Yine aynı şekilde vanamızı kapatıyorsunuz bu şekilde, somunu sıkıyorsunuz ve çeşmemizi açıyorsunuz. Buraya da baktınız. Burası da temiz. Aynı filtreden makinenin de iç kısmında var. Bakın bu da burada. Bunu aynı şekilde yine söküyorsunuz. Ben önceden sökmüştüm. Yine e, pense olur veya bir karga burun olur. Bunu da asılıyorsunuz kendinize doğru. Bu şekilde. Bakın aynı filtre de burada var. Bunu da böyle vurarak ve eski bir diş fırçası da olabilir. Yine bu şekilde takıyorsunuz. Tekrar hortumumuzu bu şekilde bağlantısını yapıyorsunuz. Tekrar buraları da kontrol ettiniz. Buralar da temiz. Çeşmenizden su geliyor. Filtreleriniz temiz. Ondan sonra yapacağınız tek iş su vanası olabilir. Bakın bu çamaşır makinesi bir vanasıdır. Su vanasını değiştirme imkanınız olabilir. Veya anakartından olabilir. Bu gibi arızalar olabilir. Tabi bunlar da biraz servis müdahalesi gerektirir. Bunları tabi servis müdahalesi gerektirdiği için servisinizi arayıp gelip yapabilirler. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.